Buraya ne damlamış? Yine çocuğun kıyafetlerini kirletmişim. Neyse. Şu gözlerimin altının morluğu. Merhaba. Merhaba. Bu ne? Merhaba. Benim adım Hilal.
Benim adım Nergis.
TikTok'a zaten videolar çekiyordum hamileliğimin ortalarından beri. Fakat YouTube'a doğum videosuyla beraber giriş yapmak istedim. Bunun için de 34. haftadan itibaren 34. haftanın 5. günündeyim aslında, bitmek üzere ama her hafta neler yaşadığımı hem kendim sonradan bakıp hatırlamak hem de sizler görün istediğim için. Bu tarafa bakmak çok zor. Biraz regli sancılarım var bu haftanın başından beri. Belim ağrıyor. Karnım biraz sertleşmeye başladı fakat hala yumuşak. Yani doğum belirtisi yok. Zaten önümüzdeki hafta doktora gideceğiz. Doktorla beraber ne olacak, ne bitecek hepsini öğrenmiş olacağım. İnşallah vaktinde gelir. Geç gelmez. Çünkü artık takatim kalmadı. Şu anlık güzel gidiyor her şey. Yani sancılarımın olmasını istiyorum zaten. Yani suni sancı almak istemiyorum. Epidurale hiç değilim aslında ama suni sancı almadan doğursam güzel olur. Çünkü hakkında hiç güzel şeyler duymadım. Umarım beni seversiniz. Oğlumu burada beraber büyütmek istiyorum. Hem benim için burada anılar kalsın istiyorum. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden. 35. haftadan selam. Benim çok fazla mide bulantım ve kramp şeklinde ağrılarım var. Doğum yaklaştığı için olduğunu düşünüyorum. Biraz denize gidip yüzeceğim. Biraz ağrılarımı unutacağım. Unutacağım. Ne biçim konuşuyorum Allah aşkına. Hava sıcak. Tam deniz havası. En azından denize yakın, denize olan bir yerde yaşıyorum. O yüzden çok şanslıyım. Daha sıcak yerlerde hamileliğini geçiren insanlar var. Onlar adına çok üzülüyorum gerçekten.
Var. Oradan aşağı iniyorsun. Orası halk plajı.
Tamam, tamamdır abi, sağ olasın. Zeus dedem ya.
Gandalf mı?
Zeus dede var ya şeyde.
Yorulmadım.
Yalan söylüyorsun bence. Girelim mi denize?
Çok iyi. Çok çok iyi. Mükemmel. Bir de buradan, bir de buradan çek. Bir de böyle çek.
De böyle çekeyim. Memleketimiz o kadar laf edip ama her şuradan inişimizde de <laughs> bayılarak.
Benim oğlum bunları böyle sarılacak sarılacak.
Hı hı.
Ya yemin ediyorum var ya, şu anda böyle bir şeye bakıyorum ya. Almamak için kendimi zor tutuyorum ya.
Böyle her şey alınmaz anne çocuk doğmadan.
Bir de şey diyorlar ya böyle kız çocuklara daha çok erkeklere. Ya acayip tarz kıyafetleri var.
Evet, erkek çocuklarına böyle daha tarz kıyafet yapmışlar.
O bir de o şeyler var ya, keten pantolonlar.
Hı hı.
Altına da böyle uygun şeyler koymuş. Allah! Seneye böyle gezecek ortalıkta ben bunu.
Hı.
Niye mi diyeceğim neyse ki.
Seneye yürüdüğünde götürürsün.
Oo, artık şey yaparım. Dolapları doldururum ben deli gibi.
Evet anne.
Bir de şey, o kepler var ya.
Hı.
Ne deniyor onlara? Şu şey kepleri, şapka değil de.
Kafaya takılan ama yine.
Aynen aynen.
Tamam, evet anladım.
Böyle. Heh, şu Rafet Arman'ın böyle çıktığında çık kafasına.
Tamam.
Hii.
<laughs>
Ay, onları da giyiyorlar ya böyle.
Bitecek inşallah.
Bir de gözlük alacağım.
Hı hı. Şu an nasıl kalbim atıyor biliyor musun sıcakta? <laughs> Muhtemelen nasıl çıkar?
Kafası hala büyük mü?
Hmm. <laughs> Ona evet biraz. Karın çevresi evet az geniş. Küçük göründü gözüme. Siz mi küçük doğmuştunuz? Neydi öyle?
Biz çok büyük doğduk.
İkimiz de şişko olduk.
Şişko değil, iri bebek.
Bir bebek pardon.
Çok sinirlendim.
Nereye gidiyorsun?
Şapka yastığımla doğuma gidiyorum. Tamam, beni alırsın sen.
Tamam, görüşürüz.
Geç kalma, tamam mı? Hadi bay bay.
Tamam, hadi bay bay. Yardımcı olayım.
He?
Yardımcı olayım mı?
Yok, gerek yok, ben hepsini taşırım. Zaten bugüne kadar niye yardımcı oldum? Doğurdum.
Ne çabuk.
Benimki bu kadar kısa sürüyor hemen. Bu kadar kısa.
36 artı kaçtayız bugün? Tam 36 mı?
Hı hı.
36. hafta. Fotoğrafçı bulamadığımız için, yani aslında var ama yazda, yani yaz mevsiminde olduğumuz için genelde işte düğün falan onlarla uğraşıyorlar ve o yüzden gün ayarlayamadık. Kendi kendimize bir çekim yapmaya gideceğiz sahile. İnşallah güzel olur diye umut ediyorum. Doğurmadan çekim yapabileceğim inşallah. Dün mesela doğuracağımı düşündüm dün akşam. Evet, kıyafetim. Bence çok güzel. Yunus. Yunus.
Nazif.
<laughs> Bak bakayım.
Oha. Çok güzel. Çok iyi. Büyük ihtimalle tam tarihinde.
Evet, tam tarihinde duruyor.
Yani 3 hafta sonra.
Bacağımı mı çekiyorsun?
Evet. Bay bay de.
Şu video olaylarına alışamadım. Biraz önce böyle bir 5 dakika falan konuştum ama kaydetmemişim. Şu an 36 artı 5'teyim. Doğuma 23 gün kalmış gibi gösteriyor uygulamada. Tabii ki normal doğum istediğim için hangi tarihte gelip gelmeyeceği tam olarak belli değil. Yani biraz normal doğumunu çok zorlamayacağım açıkçası. Çünkü şöyle bir şey. Geçen hafta doktora gittiğimizde şunu öğrendik. 3 haftadır bebeğimizin gelişimi maalesef durmuş. Yani göbek çevresinin gelişimi durmuş. Bu yüzden de haftada 2'ye yükselmişti kontrollerimiz. Fakat bu haftanın başında gittiğimizde, yani salı günü gittiğimizde, bugün cuma, 3 gün önce gittiğimizde bebeğimizin az da olsa karın çevresinin bir tık da olsa geliştiğini öğrendik. O yüzden tekrardan haftada 1'e indi kontrollerimiz. Ve NST'de de güzel çıkıyor sonuçlar. Ağrılarım yok, sancılarım yok. İkimiz de çok iyiyiz. Geçen hafta aşırı üzülmüştüm. Yani insan kendini suçluyor. Acaba ben mi bir şey yapamadım? Ben mi ne bileyim yemedim mi, beslemedim mi, olmadı mı? Şimdi havalar sıcak. Ne bileyim belki kışta olsak bir tık daha fazla kendimizi güzel besleyebiliriz ama bu sıcakta gerçekten klima açık ve ona rağmen aşırı terliyorum evin içerisinde. Evinde klima, vantilatör olmayan kadınlara gerçekten çok, yani of, Allah sabır versin. Yani şunun karşısına oturduğum halde bile çok terliyorum ama bunun karşısına oturmaktan <laughs> artık yani boğazlarım böyle sanki sabah akşam sigara içmişim gibi böyle, nasıl diyeyim, biliyorsunuz işte öyle hani gıcıklanıyor sürekli falan. 4 gün sonra tekrardan kontrolümüz var. Şu anlık Allah'ıma şükürler olsun güzel gidiyor her şey. Biliyorum biraz zor ama sonucu güzel olacak.
Duygularını alalım.
Hep işte bugün geliyor.
Bu son kahvaltın mı?
Hı hı. Son kahvaltı.
Son yalnız kahvaltı.
Evet. Artık burada biri olacak hep.
Ne oldu bugün, heyecanlandın? Ellerin titriyor.
Sevda Hanım, duygularınızı alalım.
Ay efendim. Ya ben diyorum ya bu yaşıma kadar ben hiç bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum.
Annem çok heyecanlı. İnşallah canım acımaz.
Hilal Hanım, durumunuz gayet iyi. Sizi eve götürebiliriz artık.
Gideyim hemen doğurmadan.
Siz doğum için mi gelmiştiniz?
Evet.
Ha, o zaman bir saniye.
Nereye gidiyorsunuz?
Aşkım kuşum benim.
Hı.
3,5 saat kaldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, doğuma saatler kala.
Yani 3 saat sonra
4'te böyle bir ortalığı yıkan bir velet var böyle.
şu burnumun şişliğinden, tamam mı? Ödemlerimden falan her şeyimden kurtulacağım. Bu elbiseyle güzel dur.
Bu yeni kombinim.
Bunu eve götürebilir miyim? Keşke kafamı yıkasaydım.
Bununla birlikte mi peki?
<laughs> Altım bugün don olmazsa olmaz.
Yukarı çıkın.
Sevdim orayı.
Giresun biraz daha tepede.
At.
Böyle yolun oradan onu gördüm.
Sen de selam ver.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Baklava.
Akşam ben de bir şeyler yaparım.
Benim tek heyecanım belimden iğne olmak.
Yozgat çok ucuz ama 5 para etmez. İnsanlar
Düzce vardı daha yakın.
Nasıl öyle mi?
Eser olarak
Yok yok. Bana bir oturtun. Her şey çok iyi, çok mükemmel. Ama bir başım dönmeli değil asansörde. <laughs> Bir gitmeli gibi değildi. Hilal içeride. Ben de bir bekleme alanına geldim, giyindim, kuşandım. Çok hızlı nefes alıp veriyorum şu an. Bir an önce Hilal'in yanına gitmek istiyorum. Çok heyecanlı. Hilal'i hazırlıyorlarmış şu an. Büyük ihtimalle Hilal gelemeyeceğimi düşünüyor. Çok heyecanlı.
Dualarımızı eksik etmeyin.
Teyzeleri.
Bir günde yetiştim doğuma.
Bekliyoruz. Uyumak istiyorum.
Narkoz oldun aşkım.
Baskılar olacak. Bu dokunmaları hissedeceksin ama bunların hepsi çok kısa sürecek, tamam mı?
Aha, biraz hissediyorum.
Bebiş çıkana kadar.
Bebiş.
Geliyor bebiş.
Çıkınca su içebilecek miyim?
Şu an hayır.
Şimdi.
Verseydin içesi vardı işte, boşuna.
Ver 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 ver, çok iyi. Bir kere daha.
Ay. Tamam.
Çıktı.
Gerçekten mi?
Merhaba, merhaba. Ay yüzünüze görmedim.
Hissim yok şu an. Şu an çok şey yapıyor, üşüyorum.
Hilal Demir.
Duramadım annenin karnında. Neden bir anda seni görüyorum aşağıda ben?
Artık sevinmeyeceksin.
Ben ne zaman çıkaracaklar?
Çıktın mı?
Mıncık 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 mıncık.
Odada mı?
Şimdi getiriyorlar.
Oy saçma. Öyle mi söyledik? Anne dur.
Hı. Heyecanlı.
Neye koşuyor? Ablamı. Yapamıyor.
Piyasada şu anda
Aziz misafir geldi.
Teşekkür ederim. Hoş geldin ailemize.
3410 gram, 49 santim boyu.
Şimdi çekilin.
Hilal böyle bak. Subhanallah.
Geçin isterseniz ailecek fotoğraf.
Korkma mı?
Korkma aşkım.
Bak şöyle şöyle. Ha? Pıtlat pıtlat. İşte böyle.
Git bana doğru dön biraz.
Hafiften de böyle kendini de sallayarak onu sallıyor gibi yap.
Evet.
Ha, işte bu kadar.
Tamam biliyorum evet. Gazın öyle olur. Gazın öyle olur evet.
Şöyle içine tanecik falan olmayan bir yayla çorbası getirdiler ve üzüm hoşafı. Şu an saat 7:40. Şu an ilk defa bir şey yiyorum. O da bunları veriyorlar. Bunları yedikten sonra da ayağa kalkacağım. Şimdi antibiyotiğim var.
Ama bak sana sabahtan beri diyordum ya, böyle böyle durumlarda bir duygu şoku oluyor bende ama normalim. Geldiğimizde de gene işte normal falan filan işte genelde daha hiçbir şey yok. Sonra annemin telaşını gördükten sonra ben iyice toparlanmam gerekiyor dedim kendi kendime. Çünkü anne aşırı derecede şeydi hani böyle cidden hani kadın gidecek yani <laughs> anladın mı? Hani böyle çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Efendim paşa.
Hı?
3.30 gibi geldiler ya buraya işte. Ben şoka girdim zaten. 4 dediler ya, 4'ü bekliyorum. Neyse. Her neyse burada götürdüler ya ama herkes şoktu o an. Bak sen bile şoktun o an. Herkes şoka girdi. Ben burada herkesi gördüm. Herkese güle güle falan dedim zaten. Derken sorun yok. Şeye gittim ya ama böyle yürüdükçe artık şey oluyorum böyle hani. Ama bu şeyle alakası yok yani görmekle görmemekle alakası yok bunun.
Evet.
Ya bu cidden de kalp atışına da alakası yok bunun. Artık beyin kendini bir şey yapıyor. Hani bırakıyor kendini.
Değil mi?
Yani vücudun bırakıyor kendini yavaş yavaş. Yani asansöre bindik ya o an şöyleyim ben hani düşeceğim hani.
Evet.
Heyecan da yok.
Tamam.
Hani garip bir şey.
Hı
Her neyse hemşire dedim ya ben de gireceğim falan filan. O asansörde ben hemşire dedim hani ben girmezsem doğurtmam zaten. Sonra seni aldılar içeri, siz burada bekleyin işte size haber verecekler falan filan. İyi peki dışarıda bekliyorum. Gülizarlar geldi işte onlar video çekerken onlarla konuştum falan. Hakkı'yı gördüm işte doktoru. Dedim ben de gireceğim dedim. Tam dedi haber versinler sana falan işte. Yok dedim ben her türlü ben girmek istiyorum dedim hani. İçeriye girdim işte altıma bir pantolon üstüme bir tişört, bone, maske falan.
hı. Seni görünce çok sevindim.
Girdiler falan.
Giyindim ettim. Bekleme odasında bekliyorum. Şeyim böyle bekleme odasında lan, ya beni unuturlarsa? Ya telaşa girerler de beni çağırmazlarsa?
Aşkım.
Nasıl bulacağım ben orayı? Neyse hani onların girip çıktığı yere bakıyorum bir de kapıdan ki yani böyle unuturlarsa oradan gireceğim içeri, <laughs> anladın mı? Hani geldim baktım zaten boncuk boncuk bana bakıyor eşek. Derken zaten şey geldi aklıma, Hilal korkmuştur şimdi. Ben siz yapamazdım.
Korktum biliyor musun? Evet. Böyle çok kötü çıkıyorum.
Hayır aşkım bak kucağında çocuğun.
Aa, aşkım her yerim açık zaten bak.
Bacaklarını almıyorum ki, sadece kafan görünüyor.
Tam böyle kalsın. Az ses mes aç. Ben doğurdum ama ben yokum.
Evet ama
Görüşürüz, yine gelin.
Bay bay. Allah'a emanet. Ararsın bir şey olursa.
Ben de.